Sahabe efendilerimiz ile alakadar Kur'an-ı Kerim'de açık ayetler, zımni ayetler var. Yani direkt doğrudan anlatan ve bir beyanın içine onu yedirip endirekt olarak anlatan ayetler var. Ve bu manada çok hadisi şerifler var. Hazreti Allah hem kendi beyanında hem Resulünün lisanında sahabe efendilerimizi bize anlatıyor. Yani düşünün ki bir topluluk nasıl bir sorumluluk ifa edecek, nasıl bir mesuliyetin altına girecek ki, yani hamili Kur'an, hamili din olacak ki bizzat Hazreti Allah onu bize tanıtıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir insanı Allah övüyor. Sahabe efendilerimizi bırakın müsteşriklerin tenkidini, içimizdeki müsteşriklerin tenkidini Hazreti Allah övüyor. Ve Hazreti Allah'ın sahabeleri Kur'an'ında övmesini ehli sünnet uleması sahabenin tamamının adil olduğunu, sadık olduğunu, onlardan alınacak her şeyin muteber olduğu noktasında hemfikir olmuşlardır. Ayetlerden bir tanesi Ali İmran suresinin 110. ayeti. Aslında Hazreti Allah'ın onları nasıl istihdam ettiğini çok net ortaya koyuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. Siz insanlar için ortaya çıkarılan, te'mürûne bil maruf, iyiliği emreden ve tenhevne anil münker, kötülükten nehyeden en hayırlı ümmetsiniz. Şimdi bir kere burada meseleyi Cenab-ı Hak zaviyesinden aldığımızda hadise çok net ortaya çıkıyor. Siz insanlar için ortaya çıkarılan, yani istihdam-ı ilahiyle Peygamber-i Zişan Efendimizin emrine tahsis edilmiş demirbaş, İslamiyet'te muazzam görev alacak bir ümmet. Küntüm hayra ümmetin, en hayırlı ümmetsiniz. Emri bil maruf ve nehy anil münker yapmak için insanlar için ortaya çıkarılan en hayırlı ümmetsiniz. Şimdi meselenin bir tarafı en hayırlı ümmet. Efendimizin beyanlarında var ki en hayırlı nesil benim neslimdir. Karni, benim karnım, benim ashabım. En hayırlı Nesil sahabedir. Sonra ona tabi olanlardır, sonra ona tabi olanlardır. Efendimizin beyanı var. Ayet, siz insanlar için ortaya çıkarılan iyiliklere emredip kötülüklerden nehyeden en hayırlı ümmetsiniz. Şimdi meselenin bir mahkeme gibi düşünelim. Hazreti Allah diyor ki küntüm hayra ümmetin. Siz en hayırlı ümmetsiniz. Ötesi var mı bunun? Yani ben Hazreti Allah'a mı itibar edeceğim? İtalyan müsteşrikine mi itibar edeceğim? Ben Hazreti Allah'a mı itibar edeceğim? Alman müsteşrikine mi itibar edeceğim? Ben Hazreti Allah'a mı itibar edeceğim? Yahudi müsteşrikine mi itibar edeceğim? Ben Hazreti Allah'a mı itibar edeceğim? İçimize yerleştirilmiş onların ajanı olan insanlara mı itibar edeceğim? La ilahe illallah derken zaten biz bunun cevabını vermiyor muyuz? Ben Allah'ın tarafındayım. Ben Allah'ın tercih ettiği taraftayım. Ben Allah'ın takdir ettiği taraftayım. Ben Allah'ın razı olduğu taraftayım. Hazreti Allah sahabe için diyor ki küntüm hayra ümmetin. Siz en hayırlı ümmetsiniz. Noktayı koyuyor. Şimdi gelelim bariz vasıflarına, nafiz vasıflarına, öne çıkan vasıflarına. Yani hangi vasıflarıyla mümeyyiz olmuşlar? لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. İnsanlar için emri bil maruf nehy anil münker yapıyorlar. Şimdi bakın değerli anneler ve babalar, değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, küçük kardeşlerim, hepimiz düşünelim. Şimdi bir hayat yaşıyoruz. Bazen oluyor ki yataktan çıkamıyoruz. Bazen oluyor ki bir odadan bir odaya geçemiyoruz. Ya sohbete gidiyorsun, evden çıkıp 3 ev öteye gideceksin, gidemiyorsun. Camiye gideceksin, 100 metre mesafede gidemiyorsun. Bir şey seni kilitliyor. Şimdi sahabeye bak. Emri bil maruf nehy anil münker. Bir Mekke ve Medine'de herkes emri bil maruf nehy anil münkere hem hatip hem muhatap olarak yerini almış. İki, lisan halle zaten yaşamış. Üç, şimdi gelelim asıl meseleye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayet muhtelif, bir rivayette 125 bin, bir rivayette 150 bin, bazen 250 bine kadar çıkan sahabe adedi var. Şimdi diyorlar ki Mekke ve Medine'deki iki büyük sahabe mezarlığında medfun belki 10 bin kişi. 120 bin kişi nerede? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara yüklediği bir vazife. Hazreti Allah'ın onlara yüklediği bir vazife. Arif Müslüman olsun diye. Mary Müslüman olsun, Michel Müslüman olsun diye.
Bütün dünyaya Allah duyurulsun diye. Şimdi bakın, ifadeler farklı farklı. Tabii tek tek peşinden dolaşıp tespit yapmış değiliz. İHA'yla takip etti, nereye gittiğini görmüş değiliz. Ama muhtemet insanların beyanları Hindistan'ın içlerinde, Çin'in içlerinde, ta Tibet'lere kadar, Orta Asya'nın steplerinde, ta Rusyalara kadar, Avrupa'nın ta içinde, sıkı durun Amerika'ya. 13 tane sahabenin Amerika'ya gittiğine dair beyanlar ve Amerika'da La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazılmış 7. asra ait sikkeler. Şimdi nasıl bir sahabe, nasıl bir aşk, nasıl bir iştiyak? Ya bu adamın da hayatı var. Bu adam da yemeği içmeyi seviyor. Sıcak çölde, serin hurma ağaçlarının altında gitmeyenler Mekke Medine'ye gidince bir girsinler. Hurma bahçeliklerinde sulandığı nasıl klima etkisi yapar. Çıkasın gelmez. Dışarısı 70 derece, içerisi 25 derece. Terk etmişler. Dile dolamak kolay. Amerika'ya gitmiş, Hindistan'a gitmiş, Çin'e gitmiş, Avrupa'ya geçmiş, Anadolu'nun her yerine girmiş. Git Diyarbakır'da kaç sahabe, git bilmem nerede kaç sahabe, Hakkari'de, Bitlis'te, İstanbul'da. Hazreti Allah bunu Kur'an'la koymuş, ezeli beyan. Siz emri bil maruf, nehyanil münker yapan insanlar için ortaya çıkmış en hayırlı ümmetsiniz. Sahabe, sahabe. Alimler diyorlar ki ya bir sahabe gelse şöyle ortada bir namaz kılsa, insanlar onun namazını şöyle görseler yarısı Müslüman olur. Allah karşısında duruş. Yok, hiç fark etmiyor. Ebu Zer, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduğu meseleyi takdim ediyor. Çok takdim ediyorsun diyorlar. Vallahi diyor, şuraya kılıcı koysan, buraya kılıcı koysan ve kesmeye başlasan, sen benim boynumu kesinceye kadar Resulullah Efendimiz'den duyduğum şeyi ben söylerim. Sonra kesersin. Sahabe. Biz zannediyoruz ki bunlar Battal Gazi Malkoçoğlu. Tamam, elinde kılıç, kalkan, yedi cihana meydan okumuşlar. Ama sadece bunlar harp yapmamışlar, darp yapmamışlar. Lisan-ı halleriyle, lisan-ı kalleriyle, en güzel dilleriyle, en güzel lisanlarıyla ama insanca, melek gibi Hazreti İsa'nın havarisi meşrep, Muhammed Mustafa'nın sahabisi her yere İslamiyet'i taşımış, adil olmuşlar, dürüst olmuşlar, diğergam olmuşlar, karşısındakini düşünmüşler.
Halid İbni Velid'e Efendimiz'i sorduklarında verdiği bir cevap var ya. Ey Halid, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl bize anlat. Hazreti Muhammed, herkes gönderilenin kâmetinden gelir. Yani bir yere bir elçi gelmişse o gönderenin kâmetindendir. Yani beni kim gönderdiyse ben onun kâmetinde olur. O ölçer, biçer, tartar. Hazreti Muhammed Allah'ın gönderdiğidir. Şimdi Hazreti Muhammed Allah'ın gönderdiğidir. Eddebeni Rabbi fâsene Allah'ın terbiye ettiğidir. Muhammed Mustafa. Sahabe Allah'ın lütfuyla Muhammed Mustafa'nın terbiye ettiğidir. Gözlerini kırpmadılar. Bir kere dönmediler, yalan söylemediler. Bütün cihanı Allah'a taşıdılar. Kur'an'ı taşıdılar. Kur'an'ın bir hükmü için ölümü göze aldılar. Ve Hazreti Allah onlar için diyor ki: Küntüm hayra ümmetin uhricet. Siz insanlar için ortaya çıkarılan en hayırlı ümmetsiniz. Emri bil maruf nehyanil münker yaparsınız. Hazreti Allah onlar için hükmünü verdi mi, mührünü vurdu mu? Demek ki sahabe en hayırlı ümmettir. Kim söylüyor? Allah söylüyor. O zaman sahabeye birisi laf uzattığında Hazreti Allah'a iftira atıyor demektir. Ha, mugalata yaparlar. Nereden bilsin sonradan ya Hazreti Allah'ın ilmi muhittir bizim itikadımız. Allah olanı da olacağı da sonra olacağı da hepsini aynı anda bilir. Hazreti Allah'ın ilminde kesilme yoktur, ilminde noksanlık yoktur. Hazreti Allah Kur'an'da mührünü vurmuşsa bu bitmiştir, bu budur. Şimdi ayet çok, bir ayet daha. Hazreti Allah Bakara suresinin 143. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike cealnâküm ümmeten vasatan. Sizi orta bir ümmet kıldık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buradaki vasatan ifadesini adil olarak şerh ediyor. Sizi orta, adil bir ümmet yaptık. Ne için? لِتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. İnsanlara şahit olasınız. Şimdi insanlara şahit olasınız. Buradaki şühedeyi ulema harf allameleri, huruf allameleri, Arapçanın yüksek belagatına hakim olan allameler tartışmışlar. Demişler ki burada cemi teksir var, kırık çoğul var. Yani ne demek? Şu demek.
Sizi orta bir ümmet yaptık, adil bir ümmet yaptık ki insanlara şahit olasınız. Yani her biriniz, her bir sahabe insanlara şahit olasınız. Ve sonra ve yekûne rasûlü aleyküm şehide, peygamber de size şahit olsun. Şimdi bakın Hazreti Allah sahabeye diyor ki sizi vasat, adil bir ümmet kıldık. Cealneküm, sizi ben yaptım, biz yaptık diyor, ben yaptım. Şimdi başa gelelim. Sahabeyi uhrice çıkartan da Allah. Cealneküm ümmeten vasatan, adil, vasat ümmet kılan da Hazreti Allah. Niye? İnna nahnu nezzelne zikre ve inne lehu lehafuzun. Kur'an'ı biz indirdik, onun muhafızı biziz ayetinin içine sahabe de giriyor. Ulema derler ki Allah Kur'an'ını korumayı uhdesine almışsa Muhammed'ini korumayı da sahabeyi de uhdesine almıştır ki 14 asır sonra gelene hiçbir şüphe olmaksızın din ulaşsın. Ya tertemiz ayın 15'indeki gökteki dolunay gibi tertemiz bir dinimiz, bir Kur'an'ımız, bir kütüb-i sittemiz, bir hadisimiz var. Ashab-ı güzidemiz var. Kıskanıyorlar, sulandırmaya çalışıyorlar. Ama biz kendi meselemize sahip çıkmalıyız. İnsanlar vardır. Mesela bizim bir müsteşarımız vardı. Yörük. Çadır kurar, çadırın içine yörük elbiseleri koyar, yörük çadırı koyar, koy çorabını koyar, keçisinin yününü koyar, tüyünü. Güzel. Şimdi ismi vefaya mazhar olmak güzeldir. Fakat bir bayram günü ya da bir cuma günü Hazreti Ömer hilafetinde Hazreti Ömer cuma namazı kıldırmaya geliyor. Ya da bayram namazı kıldırmaya geliyor. Gelirken bir evin yanından geçerken evin çatısının da bir oluk uzanmış. O oluktan üzerine kan damlıyor. Kızıyor, oluğu oradan söküyor. Kim koymuş buraya, Müslümanların yolun üzerine akıyor. Gidiyor elbisesini yıkıyor, namaz kıldırıyor. Sonra da diyor ki Müslümanlar diyor filanca yerden geçiyordum. Bir oluktan bir şey üzerime damladı. Ben de o oluğu söktüm attım diyor. O onu derken Hazreti Abbas ayağa kalkıyor. Ey Ömer diyor, ne dedin ne dedin diyor. İşte böyle böyle yaptım diyor. Vallahi billahi diyor, Resulullah Efendimiz koymuştu oğlu oraya. O öyle deyince Ömer'in beti benz atıyor. Ey Abbas diyor, Allah'a kasem ediyorum oraya gideceğiz. Ben yüzümü yere koyacağım. Sen benim yüzümün üstüne basacaksın, o oluğu yerine koyacaksın. Resulullah'ın koyduğu oluğu çıkartan Ömer'in elleri kırılsın. Şimdi Resulullah Efendimizin koyduğu bir oluğa bu kadar ihtimam gösteren sahabe.
Ve şimdi meseleye bize getirelim. Bütün sahabenin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlık sebebi olan Kur'an ve Resulullah Efendimizin bütün hadisleri din, din, din. Onlar üstünden bize gelmişse, o zaman her bir sahabe madem tek tek bize şahittir, o zaman biz de bütün gücümüzle sahabenin hukukunu korumaya, sünnetin hukukunu korumaya, Resulullah'ın hukukunu korumaya, Kur'an'ın hukukunu korumaya mecburuz, muzaaf farzdır bu. Yani keşke, hani var ya, Bor Enstitüsü kuruyoruz, Tarih Enstitüsü kuruyoruz, kur, kur Allah kur, kuralım. Keşke şunu biz yapabilsek. İşte 100.000 tane cami var. Her bir imam efendi bir sahabeyi çalışsın. Ha, Arapça kaynaklara ineceksin. Diyelim ki ihtisas yapmış ulema otursa, işbirliği yapsa, her birisi bir meselenin bir tarafında yerini alsa. Madem her bir sahabe ümmete tek tek şahittir, o zaman biz de her bir sahabeyi tek tek almalıyız, çalışmalıyız, korumalıyız. Büyük evliya der ki, her bir sahabenin mazhar olduğu bir esma vardır. O esma kimde galipse o sahabeden onun alacağı çok ders vardır. Ya Cenab-ı Hak hisselerimizi arttırsın. Şimdi ikinci ayet, böylece sizi orta ve adil, adil, adil. Şimdi vasatanı Efendimiz adil olarak açıyor. Adil demek şu. Yani yalan söylemez. Yani beyanı doğrudur. Yani ondan nakil caizdir. Ondan aldığınızda amel ediniz. Her bir sahabe, ya Allah söylüyor. Şimdi meseleye bu manada baktığımız zaman Efendimiz Hazretleri diyor ki kim benden yalan bir beyanda bulunsa cehennemdeki yerine hazırlansın. Hadis alimleri diyorlar ki bu mananın bir de şu tarafı var. Benden olana ondan değildir diyen cehennemdeki yerine de hazırlansın. Şimdi Efendimizin bir beyanı innemel amel bin niyet, hadi kütüb-i sitte bir. Sen bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan değildir, uydurulmuştur dedin. Ama ulema dedi ki Hazreti Muhammed'in beyanıdır bu. O zaman sen bir mizana çıkacaksın. Bir tarafta İmam Buhari, İmam Müslim, İmam Ebu Davud, İmam Tirmizi, İmam Ennesai, Ahmet İbni Hanbel bir tarafa girecekler. Bir tarafa da sen zurnanın son deliği. Çık bakalım meydana. Şimdi neyine güvenerek, hangi cesaretle insanlar ümmetin itikat alemini sarsar?
Ve işte Cenab-ı Hak iki tane ayet, birinde küntüm hayra ümmetin uhricet. Siz çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Öbüründe cealneküm ümmeten vasatan, sizi ümmeti vasat kıldık. Yani neticede azamet kıldım. Hazreti Allah diyor ki sizi en hayırlı ümmet olarak çıkarttım. Sizi adil ve vasat olarak, ümmet olarak kıldım, yarattım. Şimdi Hazreti Allah'ın beyanı var. Sahabeyi en hayırlı ve en adil olarak yarattım diyor. Ve sahabesinin üzerine İslamiyet'i bina ediyor. Bir hadis alimi diyor ki biz Kur'an'da İncil'in başına gelmeyene, yani İncil'in başına gelenine tahrif edilmiş, sulandırılmış. Matta, Markos, Luka, Yuhan'da 100 taneymiş, 4'e indirmişler ama içinde neler var? Şimdi Kur'an İncil gibi olmamışsa, yani Kur'an tertemiz bize gelmişse, Kur'an Efendimizin sahabeleri olduğu için, bir cemaat teşekkül ettiği için Hazreti Allah en hayırlı bir ümmet, en vasat ve adil bir ümmet olarak onları yarattığı için mümkün olabilmiştir diyor. Yani İslamiyet'ten dolayı Allah'a hamd ederiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ederiz. Ashab-ı Güzide Hazretlerine Cenab-ı Hak sonsuz rahmetiyle muamele etsin diye dua ederiz. İnşallah bir ilahi arası daha verip sizi biraz daha